Bugün sizlerle yine bir tanıtım videosuyla birlikteyiz. Elime dün ulaşan AirPods'un çakması diyelim bir kulaklık aldım. Bunu zaten Trendyol'da, farklı mecralarda, işte hepsi burada N on bir farklı alışveriş sitelerinde zaten görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. E, en uygun fiyata alabileceğiniz Bluetooth kulaklık budur. Şöyle kutu açılımını ve Bluetooth kulaklığı benim dediğim gibi elime dün ulaştı. E, baktım, gördüğüm ve incelediğim kadarıyla sizlere de anlatacağım. Şimdi bu gördüğünüz kulaklığın modeli i on iki. Ben Trendyol'dan aldım. Burada kullanım kılavuzu yine arkasında da mevcut. İçerisinden de zaten çıkıyor. Burada sıkça sorulan sorular vesaire mevcuttur. Daha sonrasında, e, otomatik açma, dokunarak Siri açma, dokunarak bağlantı vesaire olduğu yazıyor. Kutumun diğer tarafında şu şekilde bir kutu. Bu kutu AirPods'un, e, birebir aynısı şeklinde tasarlanmış. Yani onun zaten çakması olduğu için, yani onun çok benzer bir şekilde diyeyim, birebir aynısı demeyeyim de çok benzer bir şekilde tasarlanmış bir ürün. Şimdi ben kutu açılımını yapıyorum. Kutumu açtığımda içerisinde küçücük bir zaten kutum ve onun içerisinde şunu şöyle çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi bunun içinde AirPods var. Buna gelmeden önce içerisinden yine piyasada bulunan en ucuz kablolardan birini zaten koyuyorlar. Yani şaşırdık mı? Hayır. Tabii ki elli liralık bir üründe iki milyar, iki buçuk milyarlık bir ürünün, e, aynısının kalitesini beklememiz, e, çok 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 saçmalık olur bence. Yani bana ses vermesi, müzik, e, dinleyebilmem, en azından bir yere gidip gelirken müzik dinleyebilmem benim için yeterli. Ben oyun da oynamıyorum ya da nasıl söyleyeyim, call center tarzı yerlerde de çalışmıyorum. O yüzden bana sadece dışarı çıktığımda, e, gezmeye gittiğimde ya da markete vesaire gittiğimde bana yetebilecek bir kulaklık olmasını istediğim için bunu tercih ettim. Bu şekilde açtığımda içerisinde dediğim gibi minnacık bir kablo. iPhone olarak şarj edilme kablosu, yani şarj yeri iPhone'larınki gibi. Zaten AirPods <laughs> olduğu için de yani buna şaşırdık mı? Hayır. Daha sonrasında şöyle içerisinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Küçücük bir kılavuz. Şimdi ben size kutumu da açıyorum. Şu şekilde kutumun içerisinden, paketimin içerisinden AirPods'u da çıkartıyorum. Kutunun görünüş şekli olarak beyaz ve siyahını ben gördüm. Başka renkleri var mı? Gerçekten hiçbir fikrim yok ama ben siyah rengini daha çok beğendiğim için bunu almayı tercih ettim. Daha sonrasında bu yapısı bu arada böyle kadife tarzı, yani kaygan bir yapısı yok. Nasıl söyleyeyim, daha çok <laughs> tam olarak adını getiremiyorum şu anda ama Daha çok kadife diyelim, yani mat bir yapısı var. Gördünüz zaten, buradan da çok rahat gözükebiliyor kameradan. Böylesinin arkasında çevirdiğimde altında şarj yeri var. Daha sonrasında burada gördüğünüz işte Let's Go, Virus, AirPods bilmem ne bilmem ne, yani şeyleri yazıyor, bilgileri yazıyor. Daha sonra şöyle kulaklığımın kapağını açıyorum. Kulaklığımın kapağını açtığımda AirPods'ta normal bildiğiniz iPhone'un AirPods'unda burasında şarjın ne kadar kaldığını gösteren bir ibaresi, ışığı var. Ama bunlarda tabii ki de yok. Daha sonrasında şöyle ben kulaklıklarımı çıkartıyorum. Bu şarj kutusu, yani dışarıda şarj etme kutusu olarak yani halk dilinde söyleyelim, böyle geçiyor. Şimdi ben kutumu şöyle koydum. Kulaklıklarımı çıkardığımda şurada görüyor musunuz ki acaba kırmızı ve mavi ışıkları yanıyor. Heh, şöyle tutayım, şimdi gözüküyor sanırım. Bu kulaklığın aktif olduğunu ve bağlanması için işte telefona ihtiyaç olduğunu, şu an Bluetooth'un açık ve herhangi bir telefonun Bluetooth'uyla bağlanacak olduğunu, aktif olduğunu gösteriyor. Şimdi ben hemen telefonumu da çıkartıyorum. Telefonumun gördüğünüz gibi hemen telefonda buldu onu. Bağlan AirPods'un bu arada e, neredeyse aynısını, hatta neredeyse değil aynısını AirPods olarak görüyorsunuz çıkmış, çıkıyor burada. Ben böyle bağlan dediğimde direkt bağlanacağım. Bağlanıyorum şu an. Şu anda da kulaklıklarım ve kutusunun şarjını gösteriyor. Kulaklıklarım ben biraz önce dışarı çıkıp geldiğim için kullanmıştım. Yani kutusuna da koymuştum. yüzde altmış sekiz kutusunun, yüzde yüzde kulaklıkların şarjı var. Bunun dışında bunun bitti deyip kulaklıkların şu anda bağlı olduğunu şuradan da görebiliyorsunuz. Kulaklıkların ilk önce birbiriyle eşleşmesi için bu şekilde hani yan yana tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra da gördüğünüz gibi telefonla zaten eşleşiyor. Kulaklıklar eşleşme aşamasında iki kulaklıkta da mavi ışık yanıp sönüyor. Demin de görmüştünüz. Kulaklıklar eşleştiğinde de sadece bir tanesinde, bir kulaklıkta mavi ışık yanıyor. Bu da eşleştiğini bize bildiriyor. Onun dışında da mavi ve kırmızı ışık da biraz önce yandı gördüğünüz gibi. Ben ilk çıkarttığımda, ben bunları tabii daha öncesinde de bağlamıştım zaten. İlk çıkarttığımda, yani bu ilk açılışım değil. Ama onun dışında tek taraflı mavi kırmızı ışık yandığında da telefonun Bluetooth'una bağlanmaya hazır olduğunu gösteriyor bize. Şimdi ben size Bluetooth'unu kulağımızdayken ki olan genel özelliklerinden bahsedeyim, yani fonksiyonlarından bahsedeyim. Yani ben bu kulaklıkla neler yapabiliyorum?
Şöyle söyleyeyim. Kulaklıkları açmak için beş saniye power butonuna basabiliyorum. Şu kısımlarında dokunmatik oldukları için açtığımda, yani bastığımda direkt kulağımdayken bunları test ettim. Buraya bir kere dokunduğumda iki kulaklığa da bu arada dokunabiliyorsunuz açmak için. Ee, iki kulaklığa da şurasında dokunduğunuzda zaten kulaklığın şarkı çalmaya başladığını, yani şarkınızda tabii programınız vesaire açıksa şarkı çalmaya başladığını duyacaksınız. Eğer kapatmak isterseniz tuşu beş saniye basılı tutmanız da yeterlidir. Zaten power off, power on şeklinde size komutlarını söylüyor, yaptığını söylüyor. Eğer şarkıyı, müziği duydur-, durdurmak istiyorsanız sağ ya da sola yine bir tık dokunarak çok rahatlıkla şarkıyı durdurabiliyorsunuz. Aynı şekilde telefon çaldığında, çağrı geldiğinde, bir arama geldiğinde sağ ya da sol fark etmeksizin ikisine de dokunarak bir kez çağrıyı açabiliyorsunuz, cevaplayabiliyorsunuz. Sonlan-, sonlandırmak için de çift dokunmanız yeterli oluyor. Eğer sağ kulaklığa beş kez dokunursanız da son aradığınız kişiyi tekrar arıyor kulaklık. Ve Siri'yi açmak için de sağ ya da sol kulaklığa üç kez tıklamanız yeterlidir. Ben size kullandığım kendi yorumlarımdan bahsedeyim. Ben bunu açık söylemek gerekirse birkaç kişiyi izledim. Yani bundan öncesinde birkaç kişiyi izledim. Yani hani kendileri muhtemelen aşırı derecede çok beklentileri varmış ve kulaklığın sesinin vesaire kötü olduğunu söylüyorlar. Ama ben başından beri söylediğim gibi ben zaten AirPods almadığım için yani bunun kulaklık sesi bana yeterli. Bu bildiğiniz silikon kulaklıklı olanlardan değil, gördüğünüz üzere kulaklık kısmı bildiğiniz plastik. O yüzden dışarıdaki sesi hani daha çok kulağınıza vermeyecek gibi bir özellikleri bunların olmadığını düşünüyorum. Ben sabah dışarı çıktım bu arada. Etrafta çok insan yoktu. O yüzden hani ses, gürültü vesaire kulağıma geldi mi gelmedi mi? Yani bu kulaklıklardan ses geçiriyor mu geçirmiyor mu? Bunu anlayamadım açıkçası. Ama ses kalitesi benim için gayet yeterli. Dediğim gibi ben sadece müzik dinlemek amaçlı aldım. Sadece bunun için kullanmak istiyorum. Zaten normal kulaklıklarda gördüğünüz gibi buralarda hoparlörleri var. Buradan yine bağlantı şeylerini sağlamaya çalışıyor. Kulaklıklarımda. E, ses kalitesi benim için gayet yeterli ama mükemmel bir ses arayanlar, yani dışarıdaki sesi içe vermemesini isteyenler falan çok fonksiyonlu özelliklere sahip kulaklıklara bakmaları gerekmekte. Çünkü bu elli liralık bir kulaklık, Bluetooth kulaklık, e, çok mükemmel bir kalitede zaten olmayacağını bilerek aldım ben açıkçası. Dediğim gibi izlediğim kişilerde kendi isteklerini karşılayamamış aslında ama e, onların alış amacı farklı muhtemelen.
Çünkü kendileri ya oyun oynamak için, işte oyunda daha çok e, sesler daha net gelsin diye ya da daha rahat duyabilsinler diye almışlar muhtemelen. O yüzden onlara yeterli gelmemiş ama gayet yeterli. Benim için tek sıkıntı sağ kulağımdaki kulaklık sürekli kulağımdan düşüyor. Yani kulaklığa oturmuyor. Benim elime dün ulaştı kulaklık ve bugün iade etmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten kulağımda durmuyor. Kulağımda durmayan kulaklığı da kullanmam mümkün değil. Yani yol boyunca sürekli kulağımdan düştü. Asla kulağımda durmuyor. Sadece sağ kulağımda durmuyor. Nedenini anlayamadım. Ve lütfen alacağınız ürünlerin yorumlarına bakarak alın. E ben yorumlarına bunun bakarak almadım. Ama bunun bir üst modeli daha varmış. E, bunu denedim. Bunu çok, yani kalite olarak zaten mükemmel bir şey beklemiyordum. Tek sıkıntısı benim sağ kulağımdan sürekli düşmesi oldu. O yüzden ben bunu e, iade etmeyi düşünüyorum şu anda. Onun dışında söyleyebileceğim bu kulaklık hakkında başka bir şey yok. Dediğim gibi zaten beklenti çok yüksek olmadığı için benim beklentimi karşıladı. Bozulması, şusu busu, bunu göz önünde bulundurarak alın. Çünkü elli liralık bir ürün iki buçuk milyarlık bir ürüne eşdeğer zaten olamaz. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu tarz tanıtım videoları gelmeye devam edecek. Birçok ürün yeni alıyoruz normal hayatımızda da. Onun için de benim bildirim zilimi açarsanız hızlıca videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.